Türk halkı köleye dönüştürülecek. Altılı masa parlamenter sisteme geçeceğiz. İşte bu ad altında devleti devre dışı bırakacak. Başkanın durumunu parlamentoya dönüştüreceğiz. Hükümetin görevini ise vilayetlere bölüştüreceğiz. Federal sistemi getireceğiz. Burada ne devlet başkanı kalır, ne parlamenter hükümet kalır. Bu durumda ekonomi yerle bir olur ve bölgelere bölüşülür. Asıl mesele halkları şehir şehir bölüştürmek. Konya halkı, İstanbul halkı, yüz senedir Türk-Kürt ayrımcılığı yok, herkes istediği yerde yaşayabiliyor. Arap halkı diye bir ayrımcılık da yok. Türk, Kürt, Arap kabileleri var, geçinip gidiyorlar. Nasıl bir halk icat edelim? savaş çıkararak. Türklerle Kürtleri birbiriyle savaştıralım. Biz ve onlar ayrımıyla bir savaş ortaya çıkmalı. Örnek olarak Ankara halkı ve İstanbul halkı diye halk ortaya çıkaralım. Birbirine düşürelim. Federal yönetim bunu gerçekleştirmek için kurulan komplodur. Sonuçta mesele savaşa dönüştürülüyor. Diyelim ki Diyarbakır'da petrol var. İhraç için Mersin Limanı'ndan geçmeli. Mersin vilayetinin gümrüğüne ihtiyacı var. Planın hedefi Türkiye'yi bölmek. Şu anda Eğitim Bakanlığı'nın müfredatında Avrupa Birliği dayatmasıyla Ermenice'yi müfredata koymak var. Yunanca'yı koymak da var. Avrupa Birliği biz İzmir'e özellik verelim. Çünkü önceden Yunanlar orada yaşıyordu diyordu. Yunanlar da Avrupa Birliği'ne dava açarlar. Bizim Birinci Dünya Savaşı'ndan beri İzmir'de hakkımız var diye. Başka bir konuda Türkiye'de et tüketiminin tamamen kaldırılması. Altılı Masa'nın bir önerisi daha var diyordu. Biz bütün hayvanların haklarını vereceğiz. Tavukları, koyunları ve inekleri kesme hakkınız yok her canlının yaşama hakkı var. Bu şu anda İspanya'da kanun olarak uygulanmakta. Hayvanların yaşam hakkı. Google'a girin ve İspanyol gazetelerinde göreceksiniz ki hayvan hakları insan haklarının önüne geçmiş durumda. Şu anda İspanya'da çok affederseniz fare öldüren iki sene hapis cezasına çarptırılıyor. Omurgalı her hayvanın öldürülmesinin hapis cezası var. Londra, Paris ve New York'ta şu anda Fareler tüm sokaklarda serbest bir şekilde dolaşıyorlar ve fare zehri üreten fabrikaların hepsini kapattılar. Onlar tartışmıyorlar zaten, senin fikrini de sormuyorlar, bu uygulanacak. Problem nedir yani, yeter ki fare yaşasın, insan ölsün. Bir değeri yok ki. Yani bir sene seni eve hapsettiler korona döneminde. İşe bile göndermediler, sana sordular mı şimdi saldılar, korona nerede hani? Şu anda bütün haşere ilacı üreten fabrikalar durdurulmuş durumda. Şu anda Türkiye'de çok affedersiniz köpekler sokaklarda. Senin kızın oğluna saldırmıyor mu? Kimse engellemiyor, engelleyemiyor. Şu anda köpek affedersiniz insandan daha değerli, kanunları daha fazla. CHP'nin birçok yerinde mesela köpek heykelleri yapılıyor. Onları öne çıkarıyorlar. Avrupa'da şu anda haşerat yeniliyor, bütün gıdalara yayılıyor. Tamamen öğütüldükten sonra ekmeğe kadar koyuyorlar. Yani böcek yiyorlar şu anda. Arabaları da iptal edecekler fabrikalarda durduracaklar çünkü havayı kirletiyor. Biz bilmiyoruz havayı kirletiyor mu, kirletmiyor mu. Mesela bize dediler ki korona sizi öldürür. Evlerinizde oturun ve oturduk. İğneyi aşıyı vurun, aşıyı vurdurdular. Şu anda tamamen tersini söylüyorlar. Diyorlar ki elektrik akımına dönüştü. Elektriksizce havayı kirletiyor mu? Herhangi bir kirliliği var mı? Yani insan elektrik kablolarının geçtiği yerin altında otursa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Eğer yakınından geçiyorsa yüksek gerilim sağlığa zarar verir. Yani petrol nasıl kirletiyorsa elektrik de öyle kirletiyor. Türkiye'deki şirketlerin ve fabrikaların çoğu kapatılacak. Arabalar yurt dışına ihraç edilecek. Petrolün fiyatı yükseltilirse arabana istesen de binemezsin. Jeremy Rifkin bildiğimiz gibi Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanı. Jeremy Rifkin'in YouTube sayfasına gir, bütün bunları araştır. Arabaları nasıl yollardan kaldıracağız, engelleyeceğiz. Fabrikaları nasıl kapatacaklarını orada net açıklıyorlar. Şu anda Macron Fransa'nın iflasından şikayet ediyor. Çünkü bütün Fransa fabrikaları petrolle, gazla çalışıyor. Ancak Amerika elektriğe dönüştürene para harcıyor. 500 milyar dolar yıllık. Fransa bunu nereden elde edecek 500 milyar doları?